Rulk Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar <laughs> evet gençler, İsmet RG'nin girişini yaptım çünkü İsmet RG'nin hesabını çaldım. Evet. İsmet RG'nin hesabını çaldım. Nasıl başlık lan? Doğru, ben bunu koyayım başlayayım. Clickbait gibi. Tamam, neyse. İsmet RG'nin hesabındayım gördüğünüz gibi. <laughs> Şaka tabii, şaka. İsmet RG'nin hesabında değilim. Bu hesabın gerçek ismi L ile. IsmetRG yani. O yüzden ben de premiumlu sunucuya girdim. Belki tanıyan çıkar, maniyan çıkar. Videodan önce yani başka zamanlarda oynuyorum ben. İsmet abi falan filan diyenler oluyor. <laughs> Yani bakalım videoda olacak mı? İnşallah olur. Güzel bir video olur. Hem şu adamı da keselim. Bugün enerjim yerimde çünkü enerjim yerimde, evet. <laughs> Çünküsü yok. Bugün enerjim yerimde, bir tık daha enerjiyim. Şu adamı bir keselim. Bu hesabı nasıl aldığım falan filan onları size anlatacağım. Aslında nasıl aldığım belli de. Yani L ile IsmetRG. Şu adamı bir keselim, ben anlatayım. Şimdi ölüyor zaten. Öl. Evet. Son bir kalp, tamam. Şimdi ben size bu hesabı nasıl aldığımı da anlatayım. İşte ben NameMC'den böyle bakıyorum. Dante'nin isimleri olsun, eski isimleri olsun, IsmetRG, IsmetRG olsun falan filan, bunların isimlerine bakıyorum yani. İnsanlar bunları almış, değiştirecekler mi diye. İşte öylesine bakarken bir baktım. IsmetRG hesabı boşa çıkmış. Yani adam kendi ismini değiştirmiş. IsmetRG yapmamış da değiştirmiş yani. IsmetRG ismi de boşa çıkmış. Ben de alayım dedim. Video çekerim dedim. Aldım. Bu arada bu adamı da kestik. Hop kolamen. Bir daha girelim. Aslında İsmet RG'nin adına şey girmek güzel olurdu. SG girmek güzel olurdu ama ben Build USG'de daha iyi oynadığım için Build USG girmek istedim. Ha, bu arada yine aynı adam gelmiş. Neyse, dediğim gibi NameMC'den ben ara sıra bakıyorum. Baktım IsmetRG şeyi boşalmış. Hemen aldım. Sonra da videoya çektim. Ve şu an çekiyorum, daha doğrusu videoyu çektim değil. Bu arada kitleri de ayarlamamışım bu hesapta. Onları her elin başında ayarlıyorum. Ha, bir şey açıldı. Tamam. Dalalım. Kısa bir video olacak zaten. Çünkü anlatacak çok da bir şey yok. Şu adamı da keselim. Bu arada kanalımla ilgili şeylerden bahsedeyim. Kanalımız 3 haftada 200 aboneye ulaştık. Gerçekten güzel bir başarı. Ama gerçekten kanalın şeyi yavaşladı yani. Abone gelme şeyi sayısı yavaşladı. Hatta bu bir hafta içinde hiç abone gelmedi diyebiliriz. O yüzden arkadaşlarınız olur veya tanıdıklarınız olur. Onları kanalımıza davet ederseniz gerçekten çok sevinirim. Evet, adamı kestik. Katniss. Katniss RG. Arkadaşlarınızı davet ederseniz çok sevinirim.
Bu arada kanal manalı derken videoyu da beğenmeyi falan unutmayın. Videolar içinde ben size hatırlatmayı kendim unutuyorum. <laughs> Siz unutmayın yani. Bu arada render ayarları falan filan nasıl? Başka render ayarıyla şu an <clears throat> detone. Başka render ayarıyla şu an video çekiyorum. Nasıl yani onu da söyleyin, yorumlara yazın. Bu arada Minemen Kulübü'nün yani daha doğrusu hitleri bir tık daha değişik. O yüzden V-tap falan yapıyorum. Yani başka türlü rekt atılmıyor. Yoksa adamla birlikte eşdeğer hitler atıyorsunuz. Allah bir dakika. Rekt yedik. Kaç canı var? Aha yarım kalp. Hadi bir tane Katniss RG. Katniss RG. Cat ah yedi be. Şu lavı dur önce bir yapılımızı yiyelim. Ah be kapatamadık lavı. Neyse adam geliyor. Bunu keseriz. Orta derecede bir oyuncu yani aşırı da iyi oynadığı söylenemez. Evet öldürdük. Bir part daha gireyim mi? Yok girmeyeyim, vazgeçtim. Evet gençler, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.